Demiştik bu bölümde canlı bağlantılarımız olacak diye, işte ilk bağlantımızı şimdi yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tarımsal üretimin artırılması için Kurslarımızla Köylerdeyiz projesi başlatıldı. Peki hangi programlar hayata geçirilecek, projenin detayları neler, bunu öğreneceğiz. Hemen kameralarımızı Edirne'ye çevireceğiz ve sözü haberci arkadaşımız Yavuz Demir ve konuğuna bırakacağız. Yavuz, seni dinliyoruz.
Mustafa Usluanıl, Milli Eğitim Bakanlığı bir proje başlattı. Kurslarımızla Köylerdeyiz projesi başlatıldı. Projenin amacı nedir, içeriği nedir, köylere gidip ne anlatıyorlar, bu projeyi kim yürütüyor onu anlatmaya çalışacağız. Bir yayın konuğumuz var. Kimdir o? Edirne Halk Eğitim Merkezi Müdürü Sayın İlhan Dinç yanımıza. İlhan Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim, projenin amacı nedir? Öncelikle kabaca projeden bize bahseder misiniz? Kurslarımızla Köylerdeyiz projesi deyince ne anlamalı insanlar?
Hayat Boyu Genel Müdürlüğümüzün 995 Halk Eğitim Merkezi Müdürlükleri tarafından köylerde, kurslarımızla Köylerdeyiz projesi başlatıldı. Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk tarafından potansiyel nüfusu olan 25 bin köy muhtarına mektup ve broşür gönderdi. Ve bu broşürler içerisinde köylerde açılacak kurslarla ilgili bilgilendirme yapıldı. Bu bağlamda biz de Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak köy ziyaretlerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ve köylerimizde arıcılık, sebze yetiştiriciliği, sığır yetiştiriciliği, koyun yetiştiriciliği, kümes hayvanı yetiştiriciliği, bahçecilik, hayvan yetiştiriciliği gibi kurslarımızı tanıtıyoruz. Ve köyler
Talep mi bekliyorsunuz köylerden, yoksa yani şu kursu biz bu köye götürelim, hangi kurs hangi köye gidecek, nasıl karar veriyoruz hocam?
Onu muhtarımızla görüşüyoruz. Muhtarımız köy halkından talepleri alıyor, bize iletiyor. Biz de istenilen kursu köyümüzde, merkezimizde açıyoruz. Kurslarımız, bu projenin amacı köylerde yaşayan, kırsal kesimde yaşayan vatandaşlarımızın il ve ilçe merkezleri, halk eğitim merkezlerine gelmekte zorluk çekebildiklerini düşünerek kurslarımızı köylülerimizin, vatandaşlarımızın ayağına götürüyoruz.
Peki, talep nasıldır? Kaç köye gittik bugüne kadar?
Şu ana kadar 4 köye gittik. Talepler bayağı olumlu. Pandemi süreci olmasına rağmen de güzel talepleri alıyoruz. En yakın zamanda da kursları planlayarak açmaya başlıyoruz.
Bugün biz Büyükdöllü köyündeyiz. Merkeze bağlı Büyükdöllü köyündeyiz. Arkada yanılmıyorsam arıcılıkla alakalı bir şeyler var. Ne anlatılıyor? Nasıl bir talep var peki?
Şimdi Büyükdöllü köyümüzde arıcılık kursu tanıtılıyor bugün. Ve kurs öğretmenimiz Uğur Boz arıcılığın bilimsel olarak, teknik olarak yeni teknolojiye bağlı olarak kursların nasıl yapılacağını anlatıyor.
Peki yanılmıyorsam merkeze bağlı tüm köylere gideceğiz.
Evet.
Şu an 4. köydeyiz.
4. köydeyiz.
Talep mi bekliyoruz yoksa peyderpey bir periyodik sıra halinde gidiyor muyuz?
Biz köyleri ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Muhtarlarımızla iletişim halindeyiz zaten. Telefonla görüşüyoruz. Ve aynı zamanda da köyleri ziyaret ederek birebir köy halkıyla bir araya gelerek yine kurslarımızı tanıtmaya çalışıyoruz.
Peki son soru bu olsun, öyle bırakalım sözü merkeze. İlgi nasıl kurslar efendim?
İlgi çok fazla. Yani köy halklarımızda zaten böyle bir açlık var kurslarla alakalı. Halk Eğitim Merkezi'nin kursları yaklaşık 3600 tane kursumuz var. Bunlardan kırsal kesimde açılacak 380 çeşit kursumuz var. Kurs çeşidimiz farklı farklı olduğu için vatandaşlarımız da bayağı ilgi gösteriyor.
Peki, çok teşekkür ederiz yayına verdiğiniz katkıdan dolayı. Evet, kurslarımızla köylerdeyiz projesi hayata geçti, devam ediyor. Edirne'de bu minvalde, bu kapsamda, proje kapsamında 4 köye gidildi. Gidilecek daha çok köy var. 380'e yakın kursta ilgi bekliyor. Tarımsal üretimin arttırılması için kırsal kesimde yaşayanlardan.
Efendim ara